Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyiz. Bugün biz ne konuşuyoruz?
Evet, bugün zihinsel becerilerimizi nasıl tam kapasite kullanabiliriz? Bunlarla ilgili küçük sırlar paylaşalım. Ne dersin?
Olur hocam, sizdeyiz.
Evet. Şimdi çocuklar, beynimiz sağ ve sol lobdan oluşuyor. Sol lob dediğimiz alanda daha çok mantıksal, analiz, sayısal beceri ilgili kısım var. Sağ lob ise yaratıcı düşünme, duygularımız, renkler, hayallerle ilgili bilgilerle uğraşır. Aslında bunların ikisi bir bütündür. Ama genelde doğru bilinen bir yanlış vardır. Öğrenciler kendi aralarında konuşurlar. Bazen biz eğitimciler de söyleriz. Sözelci misin, sayısalcı mısın? Çocuklar, böyle bir şey yok aslında. Eğer siz zihninizi tam kapasite kullanmayı becerirseniz, bunu başarırsanız, sağ lob ve sol lob ikisi arasında uyum olursa başarı her alanda da sizi gelir yakalar. Büyük dehalar Mozart'tan Newton'a kadar aslında sağ lob ve sol lobu çok iyi birbiriyle kullanmış, bunları birleştirebilmiş, etkin olarak sağ ve sol lobu kullanan dehalar bu işi çok iyi başarmışlardır. Onlar bu iki lobu da bir araya getirip çok yönlü kullanabilmişlerdir. Peki şimdi şunu diyebilirsiniz, hocam bunlar nelerden oluşuyor? Bu beynimizde nöronlar var. 100 milyar kadar nöron olduğunu söylüyor nörologlar, uzmanlar, ama tabii bunların sayısı artabilir, azalabilir, kişiye göre değişebilir. Peki biz bu nöronları, yani bilgiler arasındaki iletişimi sağlayan nöronları nasıl aktif tutabiliriz? Nasıl daha fazla harekete geçirebiliriz? Bununla ilgili sırlar verelim şimdi. Nasıl olsa şimdi tatildesiniz. Bu küçük sırları küçük küçük uygulamaya başlayarak ikinci dönemde hızınızı daha arttırabilir. Zihinsel becerilerinizi en üst seviyede kullanabilirsiniz. Çocuklar, bunun ilk yolu spor yapmaktır. Egzersiz yapmaktır. Bol bol sabahları yapabiliyorsanız oksijenli ortamda yürüyüş yapın. Yürüyüş yaparken de ellerinizi kollarınızı sallamayı ihmal etmeyin. Ellerinizi kollarınızı sallayınca vücuttaki kan dolaşımı hızlanır ve derin nefeslerle de beyninize gidecek oksijen artar. Bu da daha rahat aktif düşünme becerinizi yükseltecektir. Diğer bir egzersizimiz de zihin egzersizidir. Tıpkı vücudun antrenmana ihtiyacı olduğu gibi zihnimizin de antrenmana ihtiyacı var. Bunun da yolu akıl oyunları, satranç gibi oyunlardan geçebilir. Bu oyunları da tatilde oynarsanız zihinsel becerilerinizi aktif tutmuş, antrenmanlı davranmış olursunuz. Artı soru çözmek de bu antrenmanın bir parçasıdır. Paragraf soruları çok işe yarar. Zihinsel becerilerimizi arttırmanın bir yolu da zihnin alışkın olduğunun dışına çıkmasını sağlamak. Rutinin dışına çıkarak zihnimizi şaşırtmak. Eğer sağ elle kalem kullanıyorsanız, yazı yazıyorsanız arada bir sol elinizi kullanmayı deneyin. Mesela işte dişlerimizi sağ elle fırçalamak yerine eğer sağlaksanız sol elle fırçalamayı deneyin. Yaptığınız işleri tersine çevirin.
Giyinirken önce üstünüzü giyip sonra çorabınızı giyiyorsanız bu sefer bir tersini yapın. Önce çorabınızı giyin, sonra üstünüzü giyin. Çünkü aslında biz rutin işlere girdiğimiz zaman, rutin davranışlarda bulunduğumuz zaman bir süre sonra düşünmekten uzaklaşıyoruz. Ama rutinin dışına çıktığımızda zihin gündelik hayatta da bizi düşünmeye zorlar. Bunun için zihin şaşırmacaları sever. Biz de onu arada sırada şaşırtalım. Ve tabii zihnin geliştirilmesi için en önemli ihtiyaçlardan biri de sanattır. Estetik bakış açısı kazanmanız çok önemlidir. Güzel bir fotoğrafa, güzel bir resme bakmak, kaliteli bir yazı okumak, bir metin okumak da zihninizi zorlayacaktır. O da egzersiz olarak sayılabilir. Evet gençler, bir de beslenme alışkanlıklarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle cevizi öneriyorum. Yiyebiliyorsanız bol bol ceviz ve kuru yemiş yiyin. İyi beslenin, dengeli beslenin. Çok fazla şekerli ve paketli ürünler yememeye özen gösterin. Böylece zihniniz de zinde kalacaktır.
Süper hocam, bitirdik mi?
Bitirdik.
O zaman arkadaşlar hocamın tavsiyelerini duydunuz. Varsa yine de sormak istediğiniz sorular bize yorumlarda yazabilir ve sorabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.